Arada bir karışacağız.
Mikrofonu açık mı?
Açık açık. Arkadaşlar şimdi maçta kim yenileni herkes biliyor zaten.
Mobizen'den çekiyorsun değil mi?
Abi sen kalksana.
Ondan sonra gece gene gittim diyor.
Abi.
Tamam.
Kalksana, benim kulaklık var.
Arkadaşlar şu yandan
Kalksana kalk.
Çok
Yani
evet kaçıyor Beşiktaş.
Kalksana. Kalksana.
Şu anda
Abi kalksana bir.
Gol.
o ben galiba beşe beşe penaltılar gelecek.
Ali bak kuzenim var. Sana çekiyorsun.
Çömbülelim.
Duvara takayım bir kalk.
Trafik dün kalktım ben şimdi arabayı şey yaptı.
Ne?
La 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 la
Bir şey diyeceğim
Kapattılar
la.
ben.
kaldım ortada.
Ne duymak için?
La ka ka bi ba bi ba.
Şöyle kendim.
Öyle geçmiyor.
Soramayacaksın ama sormayacaksın.
La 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 la. La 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 la.
Nasıl?
La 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 la.
Orta
Abi.
Gole gidiyor.
Kilitliyor vallahi kendini.
Araba, araba
Gole gidiyor.
Abi kalk.
çok trafik yapılırsa arabayla sıkıntı yapar.
İlk buraya geçeyim mi?
Onda hemen geçiyor.
Kapatabiliyor.
Olmak lazım mı? Galatasaray şarkısı.
Ya kim bak balık yaratmak mı?
Ben sana buna kulak takayım mı?
Benim
Yok.
Basar. Basar.
Bak bizde.
Ben de şey
Sen şey biliyor musun santra taktiğini?
benim kullanıyor ya.
Hı?
Kulak takayım.
Taktikleri biliyor musun?
Tak kulaklığı. Nasıl gidiyor?
Bilir Allah Allah. Doruk biliyoruz değil mi lan onu?
Aferin.
Hı hı.
Yapabilir miyim?
Parmak tuşları çok büyük lan bu ekranın.
Kendini
Ekran çok büyük ya, parmak tuşları çok büyük. Pasa basıyorum hala deparda kalıyor elim.
kendini şey yapıyor, bas bas bağırıyor.
Bastırdım.
Öğretmedim, öğrenmiş
Aslında alışsan tabletten daha iyi. Geliyor.
Geçen şey bizim Bünyan'a diyor ki, e sen burada çok güzel, burada çok güzel.
İstanbul'da okullar
Bazen de
Baksana pasa basıyorum.
Yürü sen
Boş ver, boş ver.
Hala değiştirde kalıyor.
Çok Hamza var burada.
yok.
Duyuyor mu?
Ne?
Biliyorum ben bunu.
Duyuyor mu?
Nerede?
Biliyorum da, biliyorum ben bu Galatasaray şarkısı.
Ne? Gördün mü?
Bak.
Öğrenci şeyin birbirine geçiyor, sakin.
Bak ben buradan ses
Evet,
Onları
yükseltiyorum.
Galatasaray,
özellikle
Avrupa'nın
Avrupa'nın fetihi,
o
Fatihi
sarı kırmızı
büyük yani.
soykırımı asla,
aslan, pes etmez asla, kırmızı asla, Avrupa'nın fetihi, sarı kırmızı
Sonra bizim
kırmızı aslan, kırmızı aslan.
aslan, pes etmez asla, Önemli,
bizim de şey yapıyor.
Öyle
Ömer kupasını, önemli, özünü,
Eskiden Eskiden bizim
Birazdan geleceğim.
Ha,
Ben taşıyıcı şeyin arkasında oturuyor.
Galatasaray.
Bu yeni hesapta üçe kadar çıktım.
Biliyorsun
Öbüründe birinciye kadar çıkmışlığım var.
Metro metro şeyde Türkiye'de Türkiye Anadolu Türkiye'de
Galatasaray
Ama
Ersin Destan oldu ya. Nasıl ya Ersin nasıl gol yemedi? Doruk.
Ne oldu?
Öpeyim mi?
Gol mü attı?
Şimdi bak gel değişiklik yapalım.
We're down, but we're far from out.
Bu.
Now let's all
Karakterler.
Hı hı.
rally behind the boys and show them a bit of support.
Şimdi bak bu adamı aldık mı maç bizde.
Kim aldı değil mi?
Maç bitti kardeşim.
Kim aldı mı?
Geçmiş olsun yine.
<laughs> Geçmiş olsun sen.
Şuraya
Bittin sen, bittin.
Endon Bili'yi çekeyim bari.
Ben de
Bir şey olmaz. Mertens çıkabilirsin. Sergio Oliveira geldi.
Emir Yaşar. Galatasaray.
Tamamdır, mükemmel şu an.
Galatasaray.
Bu mekan çok büyük hala güzel.
Galatasaray.
Sen Galatasaray mısın?
Galatasaray.
Substitution for Galatasaray, number fifty-three, number seven, number eighteen, number thirty-four, Lucas Torreira, number ten,
Ne? Yani götürüyorum. Doruk.
Ne yapıyor?
Dries Mertens. Coming on the field, number twenty-two, Hakim Ziyech, number fourteen, Zaha, number ninety-one, Tanguy Ndombele, number eight, Kerem Demirbay, number twenty-seven, Sergio Oliveira.
Oo.
Substitutions taking place.
Aferin Osman. Oo.
Ha bekle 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 kullanma.
Ben çok keyifliyim ya.
Diğer gel kalbime yetiyor.
Arka arka Ben biliyorum.
Keyif konusu
Senin keyfin arkanda bak.
Ya burası benim kalemmiş.
ben her mesela her diyorum, kendimi bir tane diyorum.
Kendi kaleme baktım.
Neler bilmiyorum.
Bir de şimdi şeyde reklamlarda çıkıyor ya. Bir tane çift var kenarında kırmızı
Yiğit sıkıştın ortaya.
Ne anne?
Bir babam niye ikiye
Ya
Evet.
bölündü bir
Bizde.
Rebic gelmiş. Hı.
ama şu an güzel çizgiler gibi.
Onun için
Yani
Hazır. Hazırsın.
Ne
yani
Uy.
Demiş ki sana biraz eski
Onu insanın sigara bir tane maç var ya.
Bu hızlı koşmayı istiyor.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Oğlum daha hızlı da ters ayak.
Geçen bir hasta geldi.
Ne?
Gezal da gitti.
Bir kendi var mı bu?
Gezal.
Yüzde altmış dokuz sigara içiyor.
Belki.
Hala da bırakmıyor.
Para yok ama.
Bu, bu ben para da Google'dan yüklüyordum ben.
Hocam diyor ki doktora.
Google'dan bedava.
Ya diyor adam diyor yüzde mesela yapılan diyor tümörü var çok diyor yapıyor.
Çok oha. Kaçak işte.
Fotoğrafta beş de boyun yapıyor.
Bebiş vurdurmayın Bebiş'i.
Ya.
Sonra sigara içiyor diyor.
P U B G pop pop
Boyun yapıyor.
Direğini
pop pop.
Yüz kere
Adamın her vurduğu direkt ya.
Gol.
Ne? Sen bir paket içiyor musun?
G S'nin kalesi.
Nasıl?
G S'nin kalesi.
Sabahları kalkıyor.
Allah deşmiş.
Çok içiyor.
Mesela içiyor.
Benim arkadaşım
Gözü hemen.
Yani
ben sigara içiyorum. İnsan da mesela içiyor da ben dışarı bilmiyorum o zaman.
Ne? Gezdim mi?
Evde mesela yatarken içiyor bir tane, bilemedim iki tane içiyor evde akşam. Belki şimdi içiyordu şu anda bilmiyorum. İş ortamının içinde hepsi içiyor diyor. İnsan içiliyor mu sigara? İki tanesi işte. İçiliyor mu?
Ama izliyor mu?
Ben Herkes biliyor işte.
Ama izleyeceksin böyle şey.
Çok kötü vurdu oğlum. Bunlar ne böyle?
İki tane arkadaşım var. Onlar nasıl biliyor musunuz?
Benim Mbappe'm olacak affetmez burada.
Ya dedim siz Allah aşkına böyle bir sigara içme şekliniz yok ya.
yüz bir.
Şimdi bunu yapıyor ya. Bu daha bitmeden öbürünü yapıyorlar.
Ha, pas yap.
Dedim siz birbirinize mi gaz vererek içiyorsunuz? Nedir bu ya dedim. İkisi de yani ama ben açlıktan da nefesleri kokuyor. Hem de içtikleri paket de alamıyorlar. Gidiyorlar açık tutum alıp içiyorlar. Alamıyorlar da paket alamıyoruz diyorlar. Dedim içmeyin arkadaş bu nedir böyle ya?
İçiyor güzel.
Ne yapıyor diyorum, çok mu güzel diyorum. Ben de bak şimdi sakın diyor abi. Sakın. Allah aşkına sakın diyor.
Sen P U B G'de birazcık
İçmek sakın açmayın.
Doktor Doktor Buğra var ya, onu içiyor tamam mı?
oyna, ben geliyorum. Ben de P U B G G sor.
Tamam mı? O nedenle sigara içmesi G S'yi yetiştirebilirsin.
Ben de gelsin.
Şimdi siz
Dur ben seni çok ne?
Normalde oluyor, içmesinler.
Hayır.
Sen telefondan gel, burada olmuyor. Ekran çok büyük. Sen telefondan gel abi.
Bak onu birlikte oynayacak. P U B G P U B G P U B G P U B G.
Gördü Emince.
Efekan olunca ben. P U B G.
Çay. Hadi.
Öp abi öp öp. Öp seni bir. P U B G. Pembeli öp.